One Piece Bounty Rush videoma hoş geldiniz. Lig maçı oynamam için bir ricada bulunuldu. Oynayalım. İzlenmediği için atmıyorum video. İzleyicisi çok az. Bir de yarım saat yirmi dakika oluyor. Değmiyor. Türkiye'de bedava oynayan ender insanlardanım, metada tutunan. Biraz şans da var. Yenmek, yenilmek olabilir. Çünkü eşlendiğiniz takım arkadaşına ba- bağlı. Bazen hiç en böyle çöp eşleşmeleri yapıyor. İnanamazsınız ya. Al bak, Helma Popo almış. Adam da iki Shirohige, iki Roger, Akanu'yu. Bizde Helma Popo, hadi gel bakayım yen. Seni ben gerizekalı işte. Helma Popo almış. Rakip iki yüz K'dır büyük ihtimal. Seviyorum seni Bandai. Benim kaderim bu, en siktiri dandik adamlarla eşleşmek işte.
俺のやりたかったこと全部できる。
Hileci mi lan bu? Büyük ihtimal. Helma Popo almasından belli. Canlı canlı gör arkadaş. Reis hileci çıktı, o yüzden Helma Popo alıyormuş.
これが俺の。
Şimdi rakip de gelir. Biraz bekleyelim. Kanjuro. Adam hile yapıyor, reklamını yapıyor. Daha bunun bir de şeyleri var böyle, ilk bilmem sezon birincisi falan var. Pil gelmiş ya. Biraz bekleyelim, o adam eşlenirse bizim rakip de Bir halta yaramaz çekeceğimizi video. Ağustos'ta açtım bu hesabı. Bekliyorum işte o sport banner'ı gelsin iki yüz elmasa. Her multide on tane karakterde dört yıldız veriyor. Sport banner diye senede bir kere geliyor. Ağustos'ta geliyor. Onu bekliyorum. Atacağım. Full artı full olsun. Hiper boost kasarım. Rakipte iki tane Kaido var. Tehlikeli Kaido.
これだけ暴れたらもう十分だろう。
Kaido metadan silinmişti Luffy varken. Şimdi bu Roger metasında yeniden hortladı.
やりてえようにやらねえと海賊や
Bari elimizde bir bayrak kalsın. Bak başka takımda olsa bu Zoro var ya küt söktürür bizi. Bizim Roger hakkı rahmetine kavuştu.
俺のやりたかったこと全部できる。
Adamda kırk dört hiperbus var ya. Alsana evladım.
やりてえようにやらねえと海賊やってる意味がねえだろ。
Biz bayrak almaya odaklanalım. Onda bunda kavga edecek bir kıvamda değiliz.
やらねえと
Şimdi bu gerizekalının kalkanını alma. Ya sen benim, benim niye dodge'um ya? Git şimdi. Abi adam knockback de olmuyor ya. Saçmalığa bakar mısın?
やりてえようにやらねえと海賊か。やりてえようにやらねえと海賊。
カムサリ。思い返せば全てが奇跡だ。生きててこその殺し合い。
Şimdi bu Luffy'yi bunun indirmesi lazım.
やりてえようにやらねえと海賊やってる意味が。
Ben bayrakta duracağım. Şu hızlanmayı bir alalım da.
カムサリ。やりてえようにやらねえと海賊。生きててこその殺し合い。悪くねえな。
Rakibi görün. Rakibi görün.
思い返せば全てが
on iki saniyede benim yapacağım hiçbir şey yok. Gerisi takımıma kalmış.
心臓の
Artık korurlar bayrağı. Bir maç daha atalım. Sırf Charot'la Ganfor'u alıyorum. Öteki renklerin sportu iyi olsun diye. Rakibi görüyorsun. Love, Roger. İki Roger, bir çift Love. Bizden daha üst. En alttaki bizim adam Çin'le oynuyor ya. Utay'la. Zaten bunun P V P'si resetlendi mi ayrı bir dava. Gidiyor seni A, B, rank bilmem. Saçma salak işler ya. Düzelmiyor. Yazıyorsun yazı. Yine bir şey olmuyor. Şandara bu tehlikeli bir site. Ben Roger'ı yedeğe koyuyorum. Çünkü Luffy ile bayrakları doldurduğu zaman öteki adam defansçı ya da atakçı aldığı zaman bayrağı koruyor. Sen de Roger'la gidiyorsun. Adamın bayrağına gidiyorsun geri kalana. Şansın varsa rakip hep yani full artı full. Baksana abi altmış hiperbus, yetmiş hiperbus. Bizim hesap o kadar eremedi daha. E, nereden baksanız bin fragman lazım hiperboost yapmak için.
俺のやりたかったこと全部できる。
Baksana bizim Alper'e. Lan oğlum. Nerelere gidiyorsun? Al şu bayrağı.
やりてえようにやらねえと、海賊思い返せば。
Vur Shanks. Şuradan bir knockback'i alsak.
悪くねえな。やらねえと、海賊。
Bu ne saçmalık ya. Bak şimdi arkadan bayrağı sar.
に置いてけ。カウサリ。生きててこその殺し合い。やりてえようにやらねえと、海賊。相手にならん。悪くねえな。カウサリ。悪くねえな。生きててこその殺し合い。やりてえようにやらねえと、海賊。相手にならん。悪くねえな。カウサリ。
Şurada şu bayrağı yapmasaydı güzel olacak.
生きててこその殺し合い。
Bir maç daha atalım, son olsun. Diyorum yani Türkiye'de tek hesap falan parayla almadan on binlerce hesap değiştirmeden giden tek YouTuber'ım.
Emek hesabı. Rakiplerde hiper boostlar almış başını gidiyor. Biz abi bu bu kıçı kırık takımla gidiyoruz ya. Bak Grand Line açamamışız. Aynı elementten yüzde on beş az hasar yiyor. Stravat açmışız. Paramecia. Zoan açamıyorsun. Para lazım Zoan'ı. Bu da son maç. Hesabın vakit geçmesi. Atamıyorsun her banner'a. Yıl dönümünde bir geliyor yeni karakter dört bin gem. Zaten bu, bu defa gidip de Ağustos'ta mesela Çitlav geldi, ondan sonra Luffy geldi. Ocak'ta ne geldi? Önce Shirohige sonra Roger. Ben ikinciyi bekleyeceğim canlı yayını. Roger Shirohige'den daha iyi bence. Bakalım ilk defa iki yüz K bir takıma geldik. Rakipte gıcık ağaç adam var. Rugokyo muydu adı neydi? Uyuz bir karakter ya. Atakır'la çok kolay oluyor ama defansçıya karşı adamın gücü katlandığı için bak geldi hemen. İtihan çomağı hazırla. İtihan çomağı hazırla lafı bu. Hadi Shirohige sen git bayrağa. Bak bayrağın Roger var. Roger'la aldı bayrağı. Orada biri bak mapta ortaya doğru hareket etti.
ゴムゴムの。逃がさないよ。許さん。ゴムゴムの。
殺し、海の木人が悪くねえな。思い返せば、相手にならん。
Bari burada bir nakbe. Al sana bir şimşeğimizi atalım Zeus gibi. Bak Albert ya. Albert dokundu. Rahmetli olduk biz Luffy'yle.
身ぐるみ置いてけ。まずはこっちの頭を先に。
Şimdi var ya vurursam bak adam kaçtı. Hadi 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 hadi.
やりたいようにやらねえと海賊。悪くねえな。思い返せば、
Artık bizim takıma kaldı. Bence bayrağı alsın, hiç uğraşmasın şu an. Rahat alır. Final maçımda daha da videoyu uzatmanın anlamı yok. Dört maç attık dolu dolu.
大事ともに俺たちは。
Dördünde de galip geldik. Dediğim gibi Türkiye'de rakibim yok One Piece'te. Emek hesap. Ben yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Yıl dönümünü bekleyeceksiniz. Zaten hikaye modundan ve görevlerden falan gemler kasılıyor. Bir tane güzel S S tier S S S yani Triple S. Bir tier bir Luffy gibi böyle enteresan size abi uyum boyu taşıyacak bir adama bulacaksınız. Yıl dönümünde Ağustos'u bekleyin bence, yeni hesap açacaklar Temmuz sonunu. Açın hesabı, canlı yayın bilmem ne gem veriyor ya da yıl dönümünde açın. Zaten Luffy gibi bir karakter geldiğinde üç beş multi veriyor. Reroll atması çok basit zaten. Maksimum dört saat üç saatte bulursunuz banner karakterini. En şanssızsanız. Onu atıp bu itleyip iki üç ayda S S L'e altı sekiz ay arasında S S L'in sıradan bir lig olduğunu düşünecek hale takımınız gelir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.